Diyarbakır'da neler oluyor? C H P'nin arka bahçesi olan DEM, P K K'nin siyasi kolu uzantısı olan DEM ve üçü birlikte şeytan üçgenini kurarak pak ve temiz olan, hiçbir şiddet olayına karışmamış olan partimizin kirli dillerine dolamak suretiyle saldırıya geçiyorlar.
Diyarbakır'da doksanlı yıllarda
doksanlarda gerçekleşen.
Biz doksanlardaki faili
Şimdi onlar hesap versinler önce. Dersim'in hesabını, Zilan'ın hesabını, Şeyh Said'i Dağ Kapı'da asmanın hesabını önce bir C H P versin. Susa'nın hesabını, Başbağlar'ın hesabını, köylerin yollarına düşedikleri mayınların hesabını önce bir P K K versin. altı sekiz Ekim olaylarında diri diri yakılan Yasin Börü ve arkadaşlarının hesabını bir DEM versin. Meclis kürsüsünden böyle bağırıp nara atmakla veyahut belediyelerden veyahut çıkıp Diyarbakır sokaklarında demeç vererek partimizi karalamayı hakkı yoktur. Aynanın karşısına geçip bir kendilerine sorsunlar. Katil onlardır. Zalim onlardır. Uyuşturucu onlardan çıkıyor. Cinsi sapıklık onlardan çıkıyor. L G B T onlardan çıkıyor. Siz Hüdapar'ı dilinize dolamaya bile hakkınız yoktur. HÜDA PAR tertemiz, pak bir şekilde hesap veremeyeceği hiçbir şey yoktur.